Hepinize merhaba. Bu videoda size zehirli guatr ve Graves'ten söz edeceğim. Çünkü son yıllarda çok arttı. Bu Covid döneminde de büyük bir artış oldu. Özellikle Covid e, hastalığı sonrasında e, Graves oranında bir artış gördük. Yani ben cerrah olarak bana gelen aylık Graves sayısında bile ciddi artış söz konusu. Fakat bu Graves'ler eski yıllarda benim Çapa'da gördüğüm Graves'ler gibi değil. Hafif Graves'ler. Şimdi kitaplarımız şöyle yazar. Göz bulgusu olduğu zaman birinci seçenek cerrahidir. Bunda hemfikirim. Ee, bir buçuk yıldan daha fazla ilaç kullanılıp ilaç kesilemiyor ise o zaman kalıcı tedavi. Nedir kalıcı tedavi? Atom veya cerrahi. Bu iki tedaviyi de yaptığınız zaman tiroid bezini tamamen imha edeceğiniz için hasta ömür boyu tiroid hormonuna bağlı kalacaktır. Şimdi burada e, düşünmemiz gereken bir şey var. Doğru, kitaplar bu şekilde yazıyor. Bir buçuk yıldan daha fazla ilacı kesemiyorsa. Biz eskiden bu ilaçları altı tane, sekiz tane, bazen on iki tane kullanıyorduk. Yani çok yüksek doz. Bu kadar yüksek dozla zaten hastayı takip etmek, ömür boyu bu ilaçların bu dozda kullanılması mümkün değil. Fakat hastanın göz bulgusu yoksa, tiroidi küçükse, T S H reseptör antikoru ikinin altında ise ve hasta yarım bir gibi düşük dozda ilaç kullanıyor ise ömür boyu takip edilebilir. Bu yeni Avrupa Endokrin Derneği'nin yaptığı toplantıda geçen sene karara bağlanan, aslında kılavuzlarda da yazan bir öneridir. Bunu ben altı yıldır uyguluyorum ki bu karar bir yıl önce ortaya çıkmış. Neden altı yıldır uyguluyorum? Çünkü düşünüyorum. Kar zarar olarak. Şimdi hasta bir tablet ilaç kullanıyor. T S H reseptör antikoru düşük. Tiroidi küçük. Göz bulgusu yok. Bir tane ilacın bir alerjik etkisi olmamış, bir yan etkisi olmamış. O zaman bir tane ilacın hastaya ömür boyu bile kullansa zararı olmaz. Gebelik bile olabilir. Diğer taraftan siz ameliyat veya radyoaktif yot e, yaptığınızda tiroid kaybolacak, tahrip olacak, ömür boyu yüksek doz ilaç kullanacak. Nedir kar zarar olarak? Benim söylediğim çok düşük doz ilaçla devam etmek, eğer zararı yarım puansa öbürünün zararı on puan. Bu tabii ki atom veya radyoaktif yot yapmayalım anlamında değil, hastaya göre. Şimdi artık günümüzde bu hastalar, özellikle zehirli guatr hastaları eski yıllar gibi değil, değişti. Ee, çok hafif seyirli bu hastalar. Diyelim ki siz ilacı kestiniz.
Bir sene sonra, altı ay sonra her neyse hastalık nüksetti. Yine küçük bir dozla siz bunu kontrol altına alıyorsanız problem yok. Yine kesersiniz, yine nüksedebilir. Aa işte iki kere nüksetti. E, ameliyat veya atom yapalım. Kitaplar öyle yazıyor. Tamam, o bilgi öyle ama eski yıllarda öyle değildi. Yüksek dozdu bu ilaçlar. Şimdi öyle değil. Yarım veya bir tabletle kontrol altına alınabiliyorsa takip edilebilir. E, bana on tane gerçekten ameliyat veya atom e, endikasyonu konmuş hasta geliyorsa bir tanesine kalıcı tedavi öneriyorum. Geri kalanına takip diyorum. Ama o takipler içerisinde de yüzde on on beş civarında e, bakıp T S H reseptör antikoruna, ilacının dozuna, işte hamilelik isteyip istemediğine göre karar verip kalıcı tedaviye tabii ki geçebiliyoruz. Dediğim gibi bu zehirli guatr günümüzde daha hafif böyle yalayıp geçen dediğim türden zehirli guatrları görüyoruz. Bunlara kalıcı tedavi düşünürken çok dikkatli olmak lazım. Düşük dozda ilaç hastaya zarar vermez. Verirse zaten baştan verir, alerjik reaksiyonlar olur, kan tablosu bozulur. O zaman tabii ki yarım ilaç bile kullanıyor olsa kalıcı tedavi e, düşünülür. Ama böyle bir şey e, söz konusu değilken hastaların boşu boşuna tiroidini ortadan kaldırmanın bir anlamı yoktur. Bu videoda size son yıllarda değişen zehirli e, guatrlardan ve onların tedavisinden söz ettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.